Ahmedinejad ne işi var ya? Yani adam, sahabeyi sevmeyen adam beni sevse ne olur ya? Yani bu adamlar niye geliyor buraya arkadaş? Bir de bizim millet tezahürat yapmış ona. Ya Suriye'de orada milleti kesiyor bu adamlar. Bunun neyine tezahürat yapıyorsun? Ehl-i sünneti mahvetti bu adamlar ya. Ya Rabbi Allah'ım feraset ver, basiret ver. Şuur ver ya Rabbel alemin, şuur ver. Bizim millet de tezahürat yapıyor ya. Adama hürmet ediyor. Birkaç Suriyeli çıkmış orada protesto ediyor yani biz mahvolduk bu İran'ın yüzünden diye. Onları da tartaklamışlar. Ya bizim bu millete biz bu kadar vaaz ediyoruz. Biz ne bileyim ben ya. Bu kadar Bursa'ya gidiyoruz her hafta. Bu cumartesi de Bursa'dayız. Tabi Bursa'nın kim yaptı bilmiyorum. O çocuklara dokunulur mu? Onlar haklıdır. Mazlum diyor ayette. Sövse saysa bile bir şey diyemezsin. Allah sövüp saymayı sevmez, bedduayı sevmez. Ancak zulme uğrayan diyor dayanamaz. Ve adamlar zulme uğramış, vatanı milleti mahvolmuş, çoluğu çocuğu muhacir olmuş. Yani bu adamlara sen gelip de <laughs> Ahmet Necat kim oluyor yani? Bizi neyimizi temsil ediyor yani? Bu yanlış işler yani. Yanlış işler. Allah Teala ya Rabbi bu milleti, bu arkadaşlarımızı hep ehl-i sünnete çevir ya Rabbi. Ehl-i sünnet kafası nasip eyle. Ehl-i sünnet şuuru ihsan eyle. Adam buraya boşuna mı geliyor? Kimlerle görüşmüş, ne gizli görüşmeler yapmış, neler duyuyorum sonra. Ya Rabbi ıslah eyle. Allah'ım şu ehl-i sünneti Kur'an sünnet merkezinde, ehl-i sünnet itikadında cem eyle ya Rabbel ve ya hayran nasır.